Kurtuluş Savaşı Masalı. Günlerden pazardı. Dışarıda sıcacık bir hava vardı. Çocuklar İhsan Dede'ye söz vermişti. Bahçesini temizleyeceklerdi. Öykü, Burak ve Tofu kahvaltıdan sonra İhsan Dede'nin bahçesine gittiler. Affan ve Akın da gelmişti. Canberk ise her zamanki gibi geç kalmıştı. Tofu, Canberk'i çağırmaya gidiyordu ki Canberk bahçe kapısında göründü. "Merhaba arkadaşlar," dedi. İhsan Dede çocukların sesini duyunca evden çıktı. Bahçeye geldi. "Hoş geldiniz çocuklar. Sizin için aletler hazırladım. Bahçe duvarının yanında." Çocukların boyuna göre ayarlamıştı. Tırmıklar ve kürekler vardı bahçe duvarının yanında. Çocuklar aletleri aldı, artık bahçe temizliğine hazırdılar. İhsan Dede çok yaşlı olduğu için bahçesini temizleyemiyordu. Bu neden ile bahçesini yabani otlar ve dikenler kaplamıştı. Burak bahçenin önünden geçerken çok üzülmüş, ablasına haber vermişti. Affan bahçeye çaresizce baktı, "Nereden başlayayım?" dedi. Çünkü bahçedeki otlar onlarla neredeyse aynı boydaydı. "Benim bir fikrim var," diye bağırdı Akın. Hepsi Akın'ın etrafında toplandılar. "Şimdi arkadaşlar, bizler Mustafa Kemal'in çocukluğu olalım. Otlar da ülkemize saldıran düşmanlar olsun." Okulda Atatürk'ün hayatını ve Kurtuluş Savaşı'nı yeni öğrenmişlerdi. Bütün çocuklar ellerindeki kürekleri ve tırmıkları havaya kaldırarak bağırdı. "Ülkemizi düşmanlardan temizleyelim." Atatürk çocukken dayısının çiftliğindeki kargaları da tıpkı düşmanlar gibi kovmuştu. O zaman çocuklar da otları bahçeden kovabilirdi. Affan küreğini kocaman bir dikeni kesmek için salladı ve "Atatürk kaç yılında nerede doğdu?" diye bağırdı. Öykü kardeşi Burak'ın ve Tofu'nun da bunları öğrenmesini istiyordu. Böylece öğrendiklerini de tekrarlamış olacaklardı. bin sekiz yüz seksen bir Selanik diye bağırdı çocuklar. Canberk, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ne oldu diye sordu. Bir yandan da kesilen otları tırmık ile kenara topluyordu. Atatürk milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a çıktı diye bağırıştılar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide ne oldu diye bağırdı. Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ne oldu peki? Cumhuriyet ilan edildi, bağırdılar hep bir ağızdan. İhsan Dede de gözyaşlarını silerek çocukları izliyordu. Kısa bir süre sonra bütün bahçe otlardan temizlenmişti. Yani ülke düşmanlardan temizlenmişti. Çocuklar kenarlara topladıkları otları dışarıdaki büyük çöp konteynerine attılar. Sonra tekrar bahçeye döndüler. İhsan Dede onları bahçede bekliyordu.
Elinde altı tane küçük Türk bayrağı vardı ve hepsine birer tane hediye etti. Sizinle gurur duyuyorum evlatlarım. Sizler yaşadıkça yurdumuzda bayrağımız da güvende olacak. Bahçemi tertemiz yaptınız, beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim sizlere dedi, gözyaşlarını silerek. Çocuklar çok yorulmuşlardı ama evlerine dönerken ellerindeki bayrakları sallayarak şarkı söylüyorlardı.